19 Eylül Gaziler Günü çelenk sunma törenini gerçekleştirmek üzere de burada toplanmış bulunmaktayız. Çelenk sunma törenimiz ve diğer anma etkinlikleri maske ve fiziki mesafe kurallarına uyularak icra edilecektir. Programı arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, kapanış. Çelenklerin sunumu. Kaymakamlık makamı çelengini ilçemiz kaymakamı Sayın Erdoğan Kanyılmaz sunacaklardır. Arz ederim. Belediye Başkanlığı çelengini ilçemiz Belediye Başkan Vekili Sayın Naci Eraslan sunacaklardır. Arz ederim.
Sağ. Serhat dur.
Şehit ve Gazi Derneklerinin çelenkleri. Türkiye Muharip Gaziler Derneği Tavşanlı Temsilciliği çelengi. Arz ederim. Tavşanlı Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği çelengi. Arz ederim. Tavşanlı Cevizlere Şehitleri, Gazileri Tanıtım Araştırma Derneği çelengi. Arz ederim. Şehitler Derneği çelengi. Arz ederim.
Şimdi sizleri Kurtuluş Savaşı'mızın başkomutanı ve Cumhuriyetimizin kurucusu, Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve ebediyete irtihal eden aziz şehit ve gazilerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Lütfen dikkat! Jandarma Astsubay Üstçavuş Emrah Yılmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Astsubay Üstçavuş Emrah Yılmaz. Sayın Kaymakamım, protokolümüzün değerli üyeleri ve saygıdeğer gazilerimiz. 19 Eylül Gaziler Günü, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazi ünvanı ile taçlandırdığı gündür. 19 Eylül Gaziler Günü, bedeli canla ve kanla ödenmiş bu toprakların vatan olmasında ve devletimizin bekası uğrunda canlarını adayanların gurur ve şerefle hatırlandığı bir gündür. 19 Eylül Kurtuluş Savaşı'nda Kore'de, Kıbrıs'ta savaşan muharip gaziler ile Türkiye Cumhuriyeti'nin rejimi, üniter yapısı ve toprak bütünlüğü uğrunda vatan hainlerine, terör örgütlerine karşı kahramanca mücadele eden asker, polis, güvenlik korucuları ve 15 Temmuz'da meydana gelen hain darbe girişiminde vücutlarını siper eden tüm gazilerimizin şeref günüdür. Türk'ün Anadolu'daki 1000 yıllık varlığını sona erdirmek isteyen emperyalist güçler, Birinci Dünya Savaşı sonunda ülkemizi dört bir yandan işgal ettiler. Bu işgal ile yetinmeyip vatanımızı parçalamayı amaçlayan Sevr Antlaşması'nı milletimize zorla kabul ettirmek üzere Yunan ordusunu 15 Mayıs 1919 tarihinde İzmir'den Anadolu'ya sürdüler. Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Türk ordusu Yunan ordusunu Polatlı yakınlarında Sakarya'da 22 gün 22 gece süren dünyanın en uzun ve en kanlı meydan muharebesinde yenerek bozguna uğrattı. Çareyi kaçmakta bulan Yunan ordusu bir sene sonra Dumlupınar'da aynı akıbete uğratılarak 9 Eylül 1922 tarihinde topraklarımızdan tamamen atıldı.
Sakarya Meydan Muharebesi bugünün hür ve bağımsız Türk Devleti'nin yolunu açmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi 19 Eylül 1921 tarihinde Sakarya Meydan Muharebesi'nde elde edilen zaferden sonra Muzaffer Başkomutan Gazi Mustafa Kemal'e Türk milleti adına Maraşal ve Gazi unvanı vermiştir. Gaziler en büyük Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşayan birer temsilcileridir. Sizler şehitlerimiz ile birlikte Cumhuriyetimizin teminatı ve temel taşlarısınız. Üzerinde yaşadığımız toprakların bizler için vatana dönüşmesi, bayrağımızın özgürce dalgalanması, şehitlerimiz ve gazilerimizin emsalsiz fedakarlıklarının eseridir. Tarihin her döneminde hür yaşamayı, bağımsızlık ve istiklalini canı pahasına korumayı ilke edinen aziz milletimiz, bu uğurda şehit ve gazi olmayı büyük bir onur ve gurur kaynağı saymıştır. Ülkemizde şehidi ve gazisi olmayan aile yok gibidir. Aziz milletimizin asırlardır Anadolu toprakları üzerinde verdiği varoluş mücadelesinin şifresi, ölürsem şehit, kalırsam gazi deyişinde saklıdır. Asil Türk milletinin bağrından çıkmış şanlı ve şerefli Türk ordusu, jandarma ve emniyet güçlerimiz, dün olduğu gibi bugün ve yarın da vatanımızın bölünmez bütünlüğünün sigortası, hürriyet ve bağımsızlığımızın en büyük güvencesi ve dayanağıdır. İnanıyoruz ki kan dökülerek vatan olan bu topraklar bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Türk milleti tarafından en kutsal emanet olarak korunacaktır. Hiç düşünmeden ve geriye bakmadan vatan, millet, bayrak için 7'den 70'e emperyalist devletlerin topyekün saldırılarına karşı mücadele ederek bize bu cennet vatanı emanet eden şehitlerimiz ile Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile silah arkadaşlarını ve ebediyete intikal eden tüm gazilerimizi Gaziler Günü münasebetiyle rahmetle anıyor, hayatta olanlara sağlık ve mutluluklar diliyoruz. Şehit nurlanmış, gazi onurlanmış askerdir. Arz ederim.
Sayın Jandarma Astsubay Üst Çavuş Emrah Yılmaz'a konuşmaları için teşekkür ederiz. Sayın Kaymakamım, çelenk sunma törenimiz burada sona ermiştir. Saat 10.20'de Tavşanlı Asri Mezarlığı'ndaki şehitlik ziyaret edilecektir. Tavşanlı Belediye Başkanlığı'nca şehit yakınları ve gazilerimiz onuruna öğle yemeği verilecektir. Ebediyete irtihal eden şehit ve gazilerimizin ruhlarına ithafen ikindi namazından önce Tavşanlı Arifa Camii'nde Mevlüt-ü Şerif okutulacaktır. Arz ederim.
ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم.
Sen vasıl eyle ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi, bayrağımızı, gazilerimizin, şehitlerimizin sadakatinde ve samimiyetinde sevebilmeyi, sahip çıkabilmeyi de bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu cennet vatanımızda birlik, beraberlik ve huzur içerisinde yaşamayı bizlere lütfeyle. Her türlü düşmanlara, zalimlere, kötü devletlere ya Rabbi fırsat verme. Bizleri onlara karşı her daim cesaretli, metanetli ve basiretli eyle Allah'ım. Amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Beklerim.